Kurşundan madalyalar göğsüne ilişirken, titrememiş yüreğin, dimdik arşa çıkmışsın. Tayin haberlerine usulca alışırken, ayrılık defterine son imzayı çakmışsın. Şaha kalkmış imanın şanına şan katarken, korkusuzca düşmanın karşısına çıkarken, son kez dünya gözüyle ak hilale bakarken, peygamber ocağına sancağını dikmişsin. Anan baban her sabah acıyla uyanırken, göğsümün can evinde alevli kor yanarken, iki kuzu ardında eleyip dolanırken, İslam Çubuk ismini mirasın bırakmışsın. Yüreğin çırpınırmış vatan bayrak sözüne, hainlerin kurşunu işlememiş özüne. Karadenizli uşak sarılıp ak bezine, vatanın kucağında son uykuya yatmışsın. Sis perdeleri kalkar Nebi'yi buyur edince, derilecek goncanın listeleri gidince, şehadet sofrasına dizlerini çökünce, cennetteki nöbete hazır ol da kalmışsın. Ordu Şırnak yolları olur gülüne zulüm. Daha ömrün baharı, hasretin adı ölüm. Nasıl anlatsın seni acıdan sızan dilim? Çanakkale ruhuyla kefene gül takmışsın. Nisan çiçeklerini şerbet ile sularken, barut kokularını üzerine bularken, al bayrağı bu sefer tabutuna dolarken, sonsuzluk yolundaki meşaleyi yakmışsın. Nazenin kalemimden oluk oluk akmışsın.